Yok oversize kanka.
Sana bir şey diyeyim mi? Peki kinetik enerji zaman grafiği çizsek nasıl olur? He?
Zaman grafiğinin ka- zaman grafiğinin karesiyle
İşte M V kare M V kareden gelir zaten.
Evet, hız zaman grafiğinin karesini alacaksın değil mi? Hız e, grafiği kosinüslüydü ya. O üst taraftakiler yine üst tarafta olacak, alt taraftakiler üste geçecek. Bu kadar diye düşünebiliriz.
Tabii ki.
Hocam, e, hız grafiğinde hızın aynı şekilde aşağıdan tamam.
Tabii aşağıdan da geçince zaten şeye dönmüş oluyor. Ee, sen söyle adını.
Tam tam bir çember oluyor mu o peki?
Çembersel harekete dönmüş oluyor. Şuradaki değer hız olmadığı şey R olmadığı için.
Ya oval gibi mi?
Evet. W bir ise anca ona döner. Evet, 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 evet.
Yok.
Böylece sevgili kardeşlerim, basit harmonik hareket konusunun sonuna gelmiş olduk.
Mükemmel.
Bundan sonraki konumuz genel çekim ve Kepler kanunları.
on beş olsun değil mi hocam?
on iki konusu.
Evet. Ya
Evet, bakalım. Basit harmonik hareket. Evet, soru. Hatta şurayı da yazayım.
Çok yaşa Yusuf.
Çok yaşa.
Hocam,
Eksi pi bölü üç.
Beş.
Oğlum, matematik ağlıyordu.
Matematik ağlıyordu.
Fizik matematiğe bakıp o da ağlıyordu.
Ama kimya alamıyorum.
<laughs> Diyor ki, K L noktalar arasında basit harmonik hareket yapan bir cismin konumunun zamana bağlı fonksiyonu şekildeki gibidir. Konum zaman grafiği fonksiyonu.
Hocam başlamadım. Selamlar hocam.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, sizi sormalı. <laughs> Optik olarak o imkansız.
Ben salladım kamerayı. Optik olarak aslında imkanı var.
Yok. Yok.
Orada ayna var.
He, ayna varsa. Burada bakayım. Kelde değilim. Yok, ayna yok.
Şimdi öde kontrolünü alacağım mı?
<laughs> Şimdi alıyor muyuz?
Yani
Çıksınlar mı? Tamam. İki dakikaya biz bir soruyu çözeriz.
gelirler mi?
Tamam.
Tekrar
Olur.
Hocam sorayım.
Evet. Şöyle diyor. K L noktalar arasında basit harmonik hareket yapan bir cismin konum zaman denklemi şekildeki gibidir. Buna göre buna göre cismin sekseninci saniyedeki yeri ve hareket yönü nedir? Buna göre cismin sekseninci saniyedeki yeri ve hareket yönü nedir?
Ne tarafa doğru?
Onu siz bulacaksınız. Ne oldu, bulamaz mıyız?
Kesin nerede hocam?
Bilmiyorum yavrum. Onu da siz bulacaksınız. Her şeyi benden mi bekliyorsunuz? Çok ayıp. Matematik ağlıyordu. Fizik matematiğe bakıp o da ağlıyordu.
O da ağlıyor.
Basit harmonik hareket çaresiz kalmıştı. Matematik altyapısı ola olmayan adamlara hiç bilgi vermem diyordu. Matematik altyapısı olanlar da neyi nasıl kullanacağını bilmiyordu. Bebişlerim, canlarım. Ola biriniz t yerine sıfır yazın. Ola biriniz t yerine sıfır yazın. T yerine sıfır yazdığınızda ne olur? Gidip ödev kontrolü yaptırın.
O kağıtları unutmayın gençler götürürken.
Hadi.
Şeyleri götürürken kağıtları.
Kendinizi götürürken kağıtları da götürün. Evet. Soruyu çözerken şöyle yapacağız ya. Ya bu adamın e, madem konum denklemi bu, zaman yerine bir sıfır yazalım. Zaman yerine sıfır yazarsan ne olur? Bu denklem x t eşittir sıfırda. R çarpı kosinüs eksi pi bölü üç olur değil mi? Değil mi?
Evet.
Peki bu pi bölü üç altmış derece demek. Kosinüs altmış bir bölü iki demek. Artı mı eksi mi?
Artı.
Artı. Yani cisim nerede?
R bölü ikide. Değil mi? Burası bir bölü iki çıkacağına göre e, artı bir bölü iki çıkacak. Dolayısıyla R bölü iki noktasında olmalı. Değil mi? Gördünüz mü? Tamam. Cismin ilk konumunu bulduk. Peki cismin ilk konumu buysa ne tarafa doğru gittiğini bulmaya çalışalım. Ne tarafa gidiyor sizce? Bakınız burada şöyle yapalım. T yerine sıfırdan büyük bir şey yazalım ama çok minicik bir farkla büyük bir şey yazalım. O zaman şuradaki açı altmış yerine elli dokuz, elli sekiz gibi değerler alır. Değil mi? Kosinüsün küçük değerler alması değerinin büyümesi anlamına geliyor değil mi? Kosinüs değerinin büyümesi. Ha, o zaman kosinüs değeri büyüyorsa ve bu pozitif değer olarak çıkıyorsa o zaman sen dersin ha tamam. Konumun R bölü ikiden daha büyük olduğu bir yer olmalı. Küçücük bir süre sonra bunun yeri. Değil mi? O zaman cisim ne tarafa gidiyormuş? Sağa doğru gidiyormuş.
Sen süreyi daha küçük kabul etmedin.
Efendim?
Yok, süreyi arttırmış.
Evet, süre yerine sıfır yerine bir yazdım mesela gibi. Ya da e, süre yerine dört yazarsam gördüğünüz gibi pi bölü üç, pi bölü üç sıfır ediyor. Kosinüs bir değerini alıyor. O zaman genlik noktasında olmalıyım demiş olurum. Tamam, güzel. Peki şuradaki pi bölü on iki bize sevgili arkadaşlar iki pi bölü t'nin pi bölü on iki olduğunu söylemiyor mu? Evet, söylüyor. Ha tamam. O zaman buradan ben periyodun eşittir yirmi dört saniye olduğunu bulmaz mıyım? Bulurum. Bu da tamam. yirmi dört saniye periyotsa o zaman ben şöyle diyeceğim. Her yirmi dördüncü saniyede cisim yine B noktasında ve sağa doğru gider halde oluyor. Değil mi? yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş ikinci saniyelerde yine periyot hep ne oluyor? Ee, periyodun tam katı olduğu için cisim B'de ve sağa doğru gider durumda. Peki hemen şunu yapalım. Bakın. Eğer periyot yirmi dört saniye ise şu arayı kat etme mesafe süresi t bölü altı idi hani. O zaman burası dört saniye olur. Şurası iki saniye. Burayı iki saniyede, şurayı dört saniyede alıyorum demektir. Değil mi? O zaman bu cisim yetmiş ikinci saniyede burada ve sağa doğru gidiyor. yetmiş altıncı saniyede L'ye geldi. Değil mi? sekseninci saniyede tekrar B noktasına geldi ve sola doğru gider duruma ulaşmış oldu. Demek ki bizim sorunun cevabı sekseninci saniyede cisim B noktasında ve sola doğru gidiyor. Denge konumuna doğru gidiyor demiş oldu. Tamam. Anlaştık mı? Ha? Var mı aklınızı karıştıran bir şey?
Bunu da benim
Başlangıçta da B noktasındaydı. Şu denklem T yerine sıfır yazınca onun B noktasında olduğunu gösterdi bize. Var mı itiraz? Yok. Peki. Şöyle bir şey diyorum. Şöyle bir şey diyorum. A ve B cisimleri her ikisi de K, N noktaları arasında basit harmonik hareket yapıyor. A ve B cisimleri K, N arasında basit harmonik hareket yapıyor. Cisimler şekildeki konumlardan aynı anda bırakılırsa, cisimler şekildeki konumlardan aynı anda bırakılırsa ilk kez nerede karşılaşırlar? Aralıklar eşit sevgili arkadaşlar. Şuradaki aralıkların hepsi birbirine eşit. Cisimler şekildeki konumlarından aynı anda serbest bırakılırsa ya da T anında cisimler bu şekildeki konumlardan geçiyorlar. O zaman ilk kez nerede karşılaşırlar? Haydi! Bana omuzlarınız üzerinde gezdirdiğiniz yedi delikli küreye benzer şeyin içinde kıvrımlı bir organ olduğunu ve bu organın karbonhidratla oksijeni birlikte tükettiğini gösterin.
Hocam oylamaya arası.
Efendim?
Oylamaya arası.
Hayır.
Değil o.
L ile O arası da değil. Yanlış hesap yapmadıysam
Atom şimdi.
M nokta değneğinin M'si.
Ne mi hocam?
Oh, çok iyi değil mi?
Çıtladın hocam.
<laughs> Evet. Merak eden var mı ne olduğunu? Her sınıfta olur zaten merak eden. Hadi. Bak şimdi. Buraya bak. Oğlum hacim israfı gibi davranıyorsunuz ya.
Bak buraya. Şunun periyodunu bir bulalım da. T A iki pi kök M bölü iki K.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
T B eşittir iki pi kök iki M bölü K.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Evet. He? Bunu görebildiniz. Aa, aferin lan. İyi çözdün ha. Şunları birbirine böldük. iki pi'ler Jortingenstraße, M, K'ler Evangelista Torricelli eşittir bir bölü iki mi geldi?
Evet hocam. Evet.
Değil mi? Evet. Yani, yani, yani T A dediğim şey eşittir T ise T B dediğim şey eşittir iki T oluyormuş. Doğru mu?
Evet.
Şimdi lütfen şunu yapalım. Madem bu abinin periyodu T kadar ve yörüngesi dört eşit parçaya bölünmüş, o zaman şurası periyodun altıda biri değil miydi? Şurası periyodun on ikide biri, burası periyodun on ikide biri, burası periyodun o altıda biri olmuyor muydu? Tamam, güzel. Aşağıdaki cisim için de şunu yazmaz mıyım? Bunun için periyodunun altıda biri, yani iki T'nin altıda biri T bölü üç olmalı. Şurası periyodunun on ikide biri, yani T bölü altı olmalı. Şurası periyodunun on ikide biri T bölü altıya denk gelmeli. Burası da periyodunun altıda biri T bölü üçe denk gelmeli. Değil mi? Yani A cismi bırakıldığı andan itibaren şuraya gelse T bölü altı geçiyor. Gördün mü? E o zaman bak e, bunun bunun periyodu daha kısa olduğuna göre bu hızlıca gidiyor. Gördün mü? Bak şurayı dikkatli inceleyin. T bölü altı, T bölü on iki, T bölü on. Bunların toplamı kaç?
T bölü üç.
T bölü üç. Şuradan buraya geldiğinde T bölü üç süre geçiyor. E bu da şuraya geldiğinde T bölü üç süre geçiyor. Aa tamam, T bölü üç sürede kesişiyorlar demek ki. Değil mi? Eşit zaman geçtiklerinde aynı yerde bulunabilir. O zaman demek ki M noktasında yan yana geliyorlar bu arkadaşlar. Gördünüz mü? İki basit sarkaç Şekilde gösterildiği gibi K ve M noktalarından aynı anda bırakılırsa iki basit sarkaç K ve M noktalarından aynı anda serbest bırakılırsa cisimler nerede çarpışır ya da kesişir ya da sarkaçların ipleri nerede aynı hizadan geçer? Sarkaçların ipleri ne zaman aynı çakışık olur? Ne diyorsanız artık kendisine.
Bırakılırsa.
İki basit sarkaç şekildeki konumlardan aynı anda serbest bırakılırsa nerede karşılaşırlar? Şurası iki teta. Genç arkadaşlar burayı yanlış yazmayın. Buraya teta bölü iki, teta bölü iki yazmayın. Orası iki teta. Duydunuz mu beni? Eve bir tane de tahta aldım arkadaşlar.
Videolar ne zaman?
Yani ne kadar büyük?
iki metre büyüklükte. Bu kadar yok ama şuradan öbür taraf kadar var.
Nereden burası?
Şu andaki gösterilen konumlarda. K ve M noktalarından serbest bırakıyorum. Nerede karşılaşırlar? Ne dersiniz? Ha? O L arası. Başka fikri olan?
Hemen o diyecektim de.
O noktası.
O gibi geldi. Çünkü böyle şeyleri aynı.
Açıya bağlı değil.
Kütleleri aynı. Açıya bağlı.
Açıya bağlı.
Evet. Bak bu K cisminin K'den bıraktığım cismin periyodu T eşittir iki pi kök L bölü G. Bununki T üssü eşittir iki pi kök L bölü G. Onların L'leri aynı, G'ler aynı. O zaman periyotları da aynı. Periyotları aynıysa şu adamın şu adamın K'den O'ya gelme süresi periyodun dörtte biri kadar zaten. Bu adamın da M'den O'ya gelme süresi periyodun dörtte biri kadar. O zaman O'da çarpışırlar.
M'deki cismin M'den L'ye gelme süresini bulabilir miyiz?
İşte o da T bölü altı diye ifade ediliyor. Küçük açılarda geçerlidir yani. Şuradaki gibi. Şurası T bölü on iki, burası T bölü altı ya. Orada da aynısını kullanabilirsin.
Evet. Doğru.
Evet. Şöyle diyorsunuz. Bu sefer sözel olsun. Dünyada saniyeleri vuran bir basit sarkacın
Dünyada
ipinin uzunluğu kaç metredir? Çekim ivmesini G eşittir on alın.
Saniyeleri bulmak.
Evet.
Periyodu bir saniye.
Yok. Saniyeleri vurmak. Yani sarkacı bıraktın ya, bu tarafa doğru gitti bir saniye, geldi bir saniye gibi.
Ha.
Saniyeleri vurmak o anlama geliyor.
Değişik bir şey.
Olsun.
Yani şey, periyodun yarısını aslında bir saniye.
Evet.
On bölü iki.
on bölü pi kare. Olur. Olur, olur. Pi kareyi de on alın. Pi kareyi on alın. Pi on üç, üç nokta on dört ya. Bunun karesini bazen düzgün sayılar çıksın diye on alın derler. dokuz nokta bir şey alın derler.
On
On böyle bir kare oğlum.
on böyle kare değil.
Pi kareyi bir değil on alacaksın oğlum. <laughs> Matematik ağlıyordu.
Bir buldum hocam, bir hocam.
<laughs> Evet. Güzel. Şöyle bir şey. Şöyle bir tane sarkaç. Bunu basit harmonik hareket yapacağı kadar açıda açtım ve serbest bıraktım. Saniyeleri vurmak demek periyodun iki saniye olmasını sağlamak demek. Tamam. Periyod iki saniye olacaksa o zaman şöyle demeliyim. iki eşittir iki çarpı pi bölü iki pi kök L bölü G demek. Değil mi? bir eşittir pi çarpı
Sevgili öğrenciler, teneffüs
L bölü on. Değil mi?
Karesini alalım da düzgün işlem olsun. L dediğim şey eşittir on bölü pi'nin karesi ediyor. Pi kareyi yaklaşık on alırsanız ipin boyu bir metre. Yani aslında e, bu sarkacın salınım periyodunun iki saniye olması için ipin boyunun yaklaşık olarak bir metre olması lazım. Tabii biz burada yaklaşık değer hesapladık ama bir sarkaçlı saati eğer üreteceksen bu saatin kullanılacağı yerle ilgili çekim ivmesi değeri ve pi'nin karesi değerini işte virgülden sonra birkaç basamağa kadar e, alıp işlem yaparsan tam olarak sarkacın uzunluğunun ne kadar olması gerektiğini bulursun. İşte o zaman saat o kadar hassas ve düzenli çalışmaya devam eder. Ha, sen saati burada üretip de ekvatordaki bir ülkeye satarsan o zaman ayarlama yapmak gerekir. Sarkacın boyu çekim ivmesi değiştiği için boyunun da değiştiriliyor olması lazım. Onun için sarkaçlı saatlerde sarkacın boyunun değişmesi için bir mekanizma da vardır. Tamam. Haydi görüşürüz. Efendim?